Yok kızım, ben daha yemeyeceğim.
Ben yerim, ısıt. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Torunuma da bak. Uyanmışsa getir, o da hava alsın. Nasıl ödeyeceğiz bunun hakkını bilmem. Ne?
Yok bir şey.
Evet, merak etme. Kargoya verdik senin malı. 2 saate kadar gelir. Tamam. Sağ ol kardeşim, sana da. Damat! Yanlış gelmedin burası. Gördüm içeriden geldiğini. Sonra dönüp gidince fırladım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyilik. İşim vardı da geldim, uğrayıp bir Şevket'i göreyim dedim.
Şevket yok. Gümrükçüye gitti.
He. Neyse, selamımı söylersiniz.
Yahu dur. O yoksa ben varım. Buyur geç.
Meşgul etmeyeyim şimdi.
Ya ne meşguliyeti. Gir yahu, otur bir kahvemi iç. Çok oldu gideli, o da gelir neredeyse. Yahu geç hadi geç. Gel. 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 Buyur.
Beyannameler tamam.
Para da tamam. Buyurun. Bir de siz sayın isterseniz.
Muhasebeden birini yollayın bana. Mithat Kara'nın tahsilatını alsınlar.
Makbuz da getirsinler.
Telaşlanma. Bu kadar güven yok mu aramızda?
Biz de kayıtlara geçeceğiz ondan.
Tabii tabii. İşi prosedürüne uygun yapmak lazım. Hoş, her zaman kayıt kuyut da geçerli olmuyor ya. Ben bütün mevduatımı eline teslim etmiştim. İmzalı kayıtlı paramı.
Yaman Bey, lütfen.
Yanlış bir şey mi söylüyorum?
Banka ödedi paranızı. Ben de cezamı çektim. Hala da çekiyorum. O işin asıl suçlusu kim? Siz de biliyorsunuz. Ben kurbandım sadece. Yaptığım hatayı inkar edecek halim yok. Ömür boyu bu utançla yaşayacağımı da biliyorum. Ama insan bir suç işledi diye hep böyle devam edecek diye bir şey yok. Ben temizlenmeye çabaladıkça yüzüme vurulmasından çok rahatsız oluyorum.
Tahmin ediyorum. Ama seninle tekrar para alışverişi yapmaktan huzursuz oldum yine de. İnsan güvendikleriyle çalışmak ister her zaman.
Ben kendime güveniyorum.
Tamam öyleyse. Ben de bir daha açmayacağım bu konuyu. Şevket Bey ödeme yapacak. Makbuzu getirdiniz mi?
Getirdim efendim, evet.
Buyurun. Bir de siz sayın.
Tamamdır efendim.
Mithat Bey'e söyle. Bir iki gün içinde çekeriz malı gümrükten.
Söylerim. İyi günler.
Sana da.
Epeydir gelmediniz İstanbul'a değil mi?
Hı hı.
Daha evvelsi gün içimden geçti öyle. Sordum Şevket'e. Ne oldu ablanların sesi soluğu çıkmıyor dedim. Hani sık sık geliyordunuz duyuyordum da.
Olmadı bu aralar. Çocukların okulu var. Bebek de küçük. Git gel zor oluyor.
Aa, abartmayın siz de. Adapazarı şurası.
Öyle de fırsat olmadı ne bileyim ben.
Pardon. Şevket. Alo.
Abi tamam. Hallettim. Parayı verdim, işlem bitti.
İyi güzel.
Anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.